Bu pazar biraz değişik program yapıyoruz. Hem soru cevap hem telefon bağlantılarıyla sorularınızı cevaplandırıyoruz. Biraz süreyi e, uzatma şansımız da var. Uzatacağız gibi geliyor çünkü yoğun ilgi var. Son bir ay, son bir ay içerisinde e, değerlendirmeniz e, söz konusu. Yani gerçekten ben borçlanmak istiyorum. Efendim param yetmiyor ama belli bir bölümünü yine borçlanayım, en azından kârda olayım diye düşünüyorsanız mutlaka borçlanmanızı yapın. on e, seneyi borçlandınız. Geri kalanlarını gelecek sene biraz
Pahalı ödersiniz.
pahalı ödersiniz ama en azından bir on seneyi kurtarmış olursunuz. Bu sene otuz bin euro ödeyecekseniz seneye kırk beş bin elli bin euro civarında Temmuz'dan sonra müthiş bir artış var. Çünkü Mehtap Hanım o işlere girmiyor fazla ama ben gireyim. Dünyada bir enflasyon meselesi söz konusu. Asgari ücretler düşük, insanların geçim derdi var, geçim sıkıntısı var. Hükümetler bu konuda e, vatandaşı rahatlatmak istiyor. Türkiye'de iki bin yirmi üç seçimleri var Haziran'da. Bu seçim öncesi asgari ücretlerin arttırılması, vatandaşı hoşnut edilmesi gerekiyor. Bunu da hükümet yapacak. Ee, ve şu andaki prim ücretleri yüzde yetmiş, yüzde seksen civarında daha pahalı olacak. Bu pahalı asgari ücret pahalanması demek bizim gün prim sayımızın da pahalanması demek. O yüzden artışlar söz konusu. Ee, onun için bu bir ay çok önemli diyoruz ve başlıyoruz. Telefonlarınızı da bekliyorum, sorularınızı da bekliyorum ve sorum başlayayım. Soru.
Ee, isterseniz bir yurt dışı borçlanma neden e, eksiksiz yapılmalı?
Hı hı.
Hangi konu?
Ha, onu da onu da siz söyleyin. Evet.
Evet evet vatandaşın e, bir Ağustos iki bin on dokuzda kanun değişti.
Eksiksiz neden eksiksiz? Evet.
En kötü kanundu yurt dışı borçlanma açısından. Yani yurt dışındaki vatandaşların canını yakacak en ağır kanun olarak karşımıza çıktı. Bu sürece de Sosyal Güvenlik Kurumu önce Yargıtay'a baskı yaparak, yargıya baskı yaparak ben zarar ediyorum.
Evet. Hı hı.
Emekli aylıklarını düşük bağlayacak şekilde karar ver dedi. O dönemler biz iki bin on altıya kadar açtığımız aylıklar düşük diye bitirdiğimiz, daha doğrusu açtığımız demeyelim de iki bin on beşin sonuna kadar sonuçlandırdığımız kesinleşmiş davalarda emekli aylıkları bağlama, emekli aylığı bağlama işlemini Sosyal Güvenlik Kurumu hatalı yapıyor, kötü niyetli yapıyor dedik.
Evet. Evet. Evet.
Yargıtay bunu tak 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 karar verdi.
Evet.
E, binlerce dosyada. Fakat Sosyal Güvenlik Kurumu öyle bir çalışma yaptı ki bir siyasi ayakta yaptı. Dedi ki bu kanun değişmeli, ben zarar ediyorum. E, artık S S K olmamalı, Bağkur olmalı dedi. Sonra başka bir şey daha dedi. Aylıklar çok yüksek, benim canım yanıyor. Bunu da Bağkur'a çevirelim.
Evet.
İki tane şeyi bir Ağustos iki bin on dokuzda kanuna koydu. Birincisi E, yurt dışı hizmet başlangıcını kabul etmiyorum anlamına gelen açıkça anayasaya aykırı bir maddeyi işlerliğe koydu. İkincisi çok tehlikeli bir şey yaptı. E, ödediğiniz primleri borçlanma yaptığınız günden geriye doğru götürdü. Bunu niye yaptı? Bu kanunda var artık. Bunu emekli aylığını her ay dört lira düşürmek, mevcut haliyle de S S K emekli aylığı ile Bağkur emekli aylığı arasında uçurum yaratmak için yaptı.
Hı.
Şimdi yurt dışı borçlanmayı hemen yapmak çok kıymetli. Çünkü her ay maaşınız üç dört lira düşüyor. Bir yılda yüz lirayı geçiyor.
Evet.
Ee, bu anlamda hemen yapmalısınız. Bir başka da şimdi e, yurt dışı borçlanmayı bir de şekli kurala bağladı. bir Ağustos iki bin on dokuzda çıkan yasal düzenleme genelgesiyle, yönetmeliğiyle, kanunuyla dedi ki evet, yurt dışı borçlanma yapıyorsunuz ikide bir, eksik evrak gönderiyorsunuz, hatalı evrak gönderiyorsunuz. Ben sizinle durmadan yazışma yapıyorum.
Hı hı.
Bir, gönderdiğim iadeli taahhütlü mektuplar büyük bir maliyet. Bu aslında en önemlisi. İki, siz bu evraklara üç ay süre veriyorum, beş ay süre veriyorum. Siz aslında e, bir yıl kadar primi ödemek için zaman kazanıyorsunuz dedi.
Evet.
Yani hesap bu. E, bu nedenle dedi, hatalı olan borçlanmayı ben anında reddederim. Eksik evrakı anında reddederim. Bunu sana gelmesi zaten özellikle yoğunluk ne zaman olur, borçlanma yoğunluğu işte bugün olduğu gibi primlerin çok çok yükseleceği zaman olur mesela.
Evet.
Ya da işte kanun değişikliği zamanı olur. Şimdi bu yoğun dönem aslında. E, çünkü bir Ocak iki bin yirmi üçte prim bugün otuz bin euro ödüyoruz. bir Ocak iki bin yirmi üçte kırk altı kırk yedi bin lira en az euro en az ödeyeceğiz.
Değil mi?
Burada eksik, hatalı, kusurlu, e, kurumun aradığı şekil şartına aykırı bir borçlanma yaparsanız eğer, talep gönderirseniz bu bir Ocak'ta sizin kapınıza bir Ocak'tan sonra şöyle bir reddettik diyecek. O reddettiğe dava açma şansımız yok çünkü kanunda var. O reddettiğe bana niye süre vermedin deme şansımız yok. Çünkü bir Ağustos iki bin on dokuzda bunu artık oturttular. Ee, biz Bağkur borçlanması olduğu dönemde iki nedenle avukata ihtiyacınız var diyoruz. Birincisi, hatasız borçlanma yapmak zorundasınız. Evrakları tam vermek, eksiksiz vermek, formu son derece doğru doldurmak zorundasınız. E, e, bunu işte ben, evet, bunu e, işte ben gittim falanca yerde bilmem kime doldurttum, e, ben sosyal güvenlik uzmanına doldurttum dediğinizde elinizde neler patladığını biz çok iyi biliyoruz.
Bu seneyi kaçırmamak için.
E, bu nedenle avukata ihtiyacınız var ama bir sonraki adımda bu borçlanmanın da evet evet ya bunu evet bu işi de bilecek, otomatik bilgi paylaşımını da bilecek.
Avukat derken ama bu işi bilen bir avukat Mehtap Hanım yani her avukat değil yani. Evet.
Bir sonraki adımda <clears throat> buranın o kadar kusursuz olması gerekiyor ki yurt dışı hizmet başlangıcını Türkiye için hizmet başlangıcı kabul etmiyorlar. Yani emeklilik yaşınızı en az on iki yıl öteye atıyorlar. Gününüzü, emeklilik hakkınızı. Yurt dışı hizmet başlangıcınızı kabul etmedikleri için. İlk borçlanma müracaatında hiçbir hata yapmamalıyız ki e, yurt dışı hizmet başlangıcını Türkiye için hizmet başlangıcı kabul ettirip daha erken aylık alabilmeniz için e, bir dava açmak zorundayız. Bu davayı zora sokmamanız için e, sizin bir avukat aracılığıyla borçlanma yapmanız sizin lehinize durum doğuracak.
Evet.
Aksi takdirde yaptığınız hatalar, e, işte yaptığınız eksiklikler e, en sonunda davada sizi zorlayacak noktaya gelir.
Yani Midyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmayın diyoruz.
Evet, çünkü Yargıtay'a şu anlamda e, acaba diye içim sızlar.
Evet. Evet.
E, yarın bir gün ya şu belgeyi vermediler, sen bu davayı reddet der.
Evet.
O davayı reddettiğinde ta Anayasa Mahkemesi'nde on yıl beklersin.
Sevgili yönetmenim bu e, servet, şimdi o mevzuya biraz girelim. E, e, emeklilikle ilgili devam edeceğiz. Bu e, gayrimenkullerin ve e, servet araştırması ile ilgili mevzuyu biraz girelim diye istiyorum.
O evet evet yani.
Ona girelim. E, bir haberimiz vardı Almanya'dan, Almanya'nın bu konuyla ilgili bir açıklama, servet soruşturması diye. Onu girelim. Ondan sonra da o vatandaşa gelen mektupları merak ediyorlardı. Geldi mi ya gerçekten vergi dairesinden geliyor mu ya falan diye soranlar var, inanmayanlar var. Ya gelecek yani, neyine inanmıyorsunuz? Yani kazan doğururken doğuruyor, ölürken de inanacaksınız yani, sıkıntı yok. O yüzden e, o e, haberimiz hazırsa e, onu değil mi? Tabii reklam arası söylemiştin.
Peki.
Peki belge hazır mı belge? O da değil.
Peki ben anlatmaya başla.
Bu Mesut, Mesut bugün e, uyuyor yani. Oğuzhan'ı arıyoruz yani. Oğuzhan, yani Oğuzhan neredesin Oğuzhan?
Şimdi şeyi söyle.
Evet. Evet.
<laughs> Şimdi e, ne yazık ki e, en fazla örneği, daha doğrusu onlar erken başladılar vatandaşlar.
Evet. O zaman şu soruyu ben sorayım da o hazırladığı zaman oradan girin siz.
Bir şeyi nasıl gayrimenkul araştırıyorlar anlatayım mı?
İşte onu işte onu göndereceğim.
Ha tamam.
iki bin yirmide mektup gönderdim.
Hı hı.
Mal varlığı bilgilerimi gizleyin diye, ama şimdi bankadaki paralarımı Almanya'ya bildirmişler. Şimdi ne yapacağım? Bankayı aradım, bizim bilgimiz yok dediler. Ne yapacağım? Yani sizin söyleyeceğiniz şeyle alakalı bu zaten.
Evet evet.
Gelsin o soruda. Evet.
Ya şimdi biz iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin on sekiz pandemi sürecinde de hep dedik lütfen yurt dışından otomatik bilgi paylaşımı ve gayrimenkulle ilgili herhangi bir işlem yapmayın.
Evet. Evet.
Herhangi bir belge mektup göndermeyin, mesaj atmayın.
Evet.
E, yurt dışı bağlantılı mail adresinden bankalarınıza veya başka kurumlara mail atmayın. Zarfla herhangi bir şey göndermeyin.
Evet.
Bunların hepsi sizin yurt dışı mukimi olduğunuzu, dolayısıyla sizinle ilgili finansal verilere e, ispat, yazılı belge oluşturacak bir belge olduğunu, o formlar internette bir şeyler dolaşmıştı. Onları doldurup göndermeyin. Hiçbir önemi yok demiştik. Sizin o gönderdiğiniz belgeler çöp demiştik ama ne yazık ki e, yine sosyal medyada, televizyonlarda bilmiyorum nerelerde neler yapılıyor ama biz size ıslak imzalı gönderin, kimse sizin verilerinizi paylaşmayacak.
Evet.
Verilerin yurt dışına aktarımı yasak. Ee, işte bir önceki kanun maddesini okuyarak yurt dışına veri aktarımı için izinin olması gerekiyor ama kanuna dayanmıyorsa.
Evet. Hmm.
Halbuki otomatik bilgi paylaşımı bir kanundu. Bunun önüne hiç kimse duramaz. Gönderdiğiniz o mektubu gönderdiğiniz için belki de sizin bankanız sizin yurt dışında olduğunuzu anladı ve mecburen bankaya hiçbir kusur yükleyemezsiniz.
Evet. Evet.
Çünkü e, yurt dışında olduğuna ilişkin bir şüphe duyuyorsanız bile bankacılık kanunu, uluslararası kurallar gereği bununla ilgili verileri Gelir İdaresi'ne göndermek zorundaydı banka.
Evet. Hı hı.
Ve bu nedenle de sizin verileriniz yurt dışına aktarılmış. Şimdi banka bu konuda kusurlu mu? Değil. Ee, tek kusur sizin sağdan soldan duyduğunuz e, bilgilere dayanarak yapmayın dediklerimiz yani.
Evet.
Bu nedenle orada yapabileceğiniz çok bir şey yok. Ama çok ilginç, bunu da hep söylüyoruz. Otomatik bilgi paylaşımı kapsamında hangi verileriniz aktarılmış?
Evet.
Birden çok bankada hesaplarınız ve bir bankada da on yirmi tane hesabınız var. Ta bin dokuz yüz doksandaki hesabı kapatmadıklarına rastlıyoruz insan.
Şimdi peki şöyle bir belge gelen vatandaşımız ne yapmalı? Şu belgeyi bir verelim.
Peki.
Ee, var ya şu belge, şu belge Finanzamt'tan, vergi dairesinden vatandaşa, ailesine, kendisiyle birlikte eşine gel- gelmiş bir belge. Yani Türkiye'deki gelirlerinizle ilgili bize bilgiler gönderin şu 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 zamana kadar, bu otomatik bilgi paylaşımıyla hmm. alakalı ve bu belgeler devamlı e, geliyor. E, merak edenler de en fazla o işten sıkıntılı olanlar merak ediyor. Acaba bize gel gelecek gelecek size de gelecek. Bu belgesi gelenler ne yapmalı diye demin o söylediniz ya, Türkiye'de hangi, hangi bilgiler verildi, hangileri verilmedi, onunla ilgili bir şeyler yapmalı mı yine buna rağmen?
Şimdi ya tabii ki yapmalı. Niye yapmalı?
Ha.
Şimdi bu belge geldiğinde banka sizin hesabınızda bir parayı öğrenmiş. Yurt dışı makamları Türkiye'ye göndermiş.
Evet. Evet.
E, biz hep şeyi de söylüyorduk. E, iki bin yirmi birden beri paylaşımının yapıldığı tarihten beri mutlaka bir avukatla iletişime geçin. Türkiye'ye gelin.
Evet.
E, hangi bankada ne kadar paranız var? Daha doğrusu hangi bankada ne kadar paranız veya hangi hesabınız e, gelir idaresine bildirilmiş? E, bunu bilin ki yarın bir gün size sorduklarında buna göre cevap vereceksiniz.
Evet.
Çünkü o, o hangi hesap bildirildiğinde o hesap hareketini görmek zorundayız.
Evet.
O bankaya kira mı gelmiş, siz o bankadan, o hesaptan evimi almışsınız, arsamı satmışsınız, elektrik parası mı ödemişsiniz, vergimi, gayrimenkul vergisi mi ödemişsiniz. Bunların hepsini bilmek zorundayız ki bir sonraki adımda başınıza neler gelecek bunları bilmeliyiz. Bunun arkasından şu gelecek size, e, senin Türkiye'de falanca bankada şu kadar hesabın varmış. Sen git bu bankadan, çünkü bu yazıda geliyor biliyorum.
Şu yazı, o yazı, işte bu yazı.
Ha, hesabının açıldığı tarihten itibaren bütün dökümleri getir diyecek.
Evet. Evet, istiyor.
Ee, Türkiye iki bin on dokuzu, yirmiyi, on sekizi vermiş olabilir de gelir idaresi. Adamlar diyor tamam ben bir hesap buldum da sen bana e, bu bankada hesap açtığın tarihten itibaren veya en kötü ihtimalle geçmişe dönük on yıllık belgeyi getir.
Evet.
Ben buna göre değerlendirme yapacağım. Yani yatırdığın, çektiğin orada ne hareket varsa. Bunları önceden bilmeliyiz ki buna ilişkin tedbir alabilir miyiz, alamaz mıyız? Bunu öğrenmek zorundayız. Yine bir haliyle e, buradaki belki yüz tane hesabınız var. Biz bankadan açıldığı tarihten bugüne kadar demeyiz. Orada da Türkiye'de avukata ihtiyacınız var.
Hmm. Evet.
Neden? E, on hesabım var, banka ikisini bildirmiş. O ikisinin dökümünü alıp getirmeliyiz. Kalan onun da belki başka başka can yakıcı şeyler var.
Evet.
Bunları saklamak zorundayız.
Yani korumak zorundayız kendimizi diyelim.
Aynen.
Peki e, haberi alayım mı bu, bu bununla ilgili?
Bir cümle daha söyleyeyim ondan sonra.
Ha, evet.
Ee, şimdi diyor ki ben bankaya gittim, bana bilgi vermedi.
Evet. Evet, vermez.
Evet, şubelere, bütün bankalarda bence şu talimat verilmiş.
Evet.
Vatandaş kapına geldiğinde benim otomatik bilgi paylaşımı hakkında bilgim yok. Hangi hesapların aktarıldı hiç bilmiyorum.
Evet.
A, bu neydi falan çok ısrar edildiğinde de bizim bu, biz ekranda göremiyoruz diyorlar.
Evet.
Ekranda görülmediğine inanmıyorum. Bu konuda bilgileri olmadığına sadece vatandaşı baştan savmak, işte o parayı o bankada, o şubede tutmak maksadıyla yapılmış işlemler. Burada da eğer bankanızla ilgili hangi veriler gelir idaresine gönderilmiş, gelir idaresine giden hesaplarınızı öğrenmek için yine burada Türkiye'de bir e, avukata ihtiyacınız var. Bunu ancak avukat ite kaka öğreniyor. Biz otuz kırk günde zor öğreniyoruz. Tekrar tekrar bankalara yazıyoruz.
Evet.
Tekrar tekrar soruyoruz. Bir avukata ihtiyacınız var illaki.
Yani şu şu bakın gelir idaresinden gelen bir yazı bu. Yani biliyorsunuz bunu zaten.
Hı hı.
Ee, Tarih, sekiz on iki bin yirmi iki tarihli başvuru. Bilgi başvurunuz incelenmiş olup başkanlığımız görev alanı itibariyle konuya ilişkin değerlendirme aşağıdaki gibidir. Vergi kanunlarında, kural, kanunlarında finansal hesap bilgilerinin otomatik değişim standartı C R S Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı tarafından iki bin on dört yılında geliştirilmiş olup G yirmi ülkeleri kendi aralarında e, ve diğer ülkelerle yasal hazırlıklarının tamamlanmasına bağlı olarak iki bin on yedi ya da iki bin on sekiz yılında değişime başlayacaklarını taahhüt etmişlerdir. Türkiye açısından sıfır bir sıfır bir iki bin on dokuz tarihinden itibaren hüküm ifade eden vergi kanunlarında karşılıklı idari yardımlaşma sözleşmeleri istinaden hazırlanan ve ülkemiz dahil taraflı yetkili makam anlaşması yüz on yedi ülkenin taraf olduğu finansal hesap bilgilerinin otomatik değişimine ilişkin çok taraflı yetkili makam anlaşması yirmi bir sıfır dört iki bin on yedi tarihinde imzalanmıştır. Bilgi değişimi iki bin on dokuz yılına ilişkin verilerden başlanarak gerçekleştirmekte olup otomatik bilgi değişimi sürecinin zaman içerisinde anlaşmaya taraf ülkelere kapsayacak şekilde ile, ilerlemesi söz konusudur. Şimdi burada vatandaş
Vatandaşa diyor ki siktir git.
Evet yani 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 işte böyle moral bozucu şeyler.
<laughs> Affedersin. İzleyicilerimiz affedersin.
Evet.
Yani tam bunu diyor.
Evet.
Ben sana kanun maddesini veririm. Yorma beni diyor.
Evet, yorma beni. Ben ya sen.
Ee, ben son dönemde bunlarla ilgili e, bilgi e, kişisel verileri koruma kanunu kapsamında benimle ilgili paylaşımını devlet sen de vermek zorundasın diye e, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na şikayet eder.
Evet. Evet. Bip yaptınız mı oraya? Bip bip. Bip çek. <laughs>
Ya ama şaka gibi gerçekten ya.
Evet yani bu sözü dedirtiyor yani. E, telefonumuz varmış. Alayım da ondan sonra devam edelim. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Merhaba.
Buyurun efendim.
Ben ben geçenki sene ben, ben
Avukat hanımla
avukat hanımla görüşmek istiyorum.
Görüşün de televizyonun sesini kısın, telefonu da kulağınıza tutun, öyle bizimle konuşun.
Te, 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 telefonda konuşuyorum.
Tamam.
Evet.
Duyuyoruz artık. Sen bizi duyuyor musun?
Telefonda konuşuyorum. Televizyonda, televizyonda değil, telefonda konuşuyorum. Cep telefonda.
Tamam. Duyuyoruz sizi şimdi.
Evet.
Buyurun Mehtap Hanım, sizi dinliyor avukat hanım.
Buyurun, duyuyorum ben sizi.
Buyurun.
Sorunuzu sorun.
Avukat hanım, bir zahmet benim Türkiye mal varlığımı elimde hepsine şey ettiler, sahte evrak düzenlediler. Bunu nasıl nasıl ede, nasıl edebilirdi bir zahmet?
Kim yaptı bunu? Akrabaların mı yaptı yoksa yabancı kişiler mi yaptı?
Yabancı kişiler yaptı.
Ee, sahte vekaletle satış mı yaptılar?
Evet, kağıt üzerine sahte evraklarla ondan sonra ben tapuları göstere göstere yoruldum. Bunlar benim eski adresimde ben de haberim olmadı. Orada kesinleşme sahte evraklarından bir sürü benim mal varlığımı elimde el koydular.
İ- Bir şey soracağım.
Onu hepsini
İcraya mı koymuşlar sizi?
aynen öyle. Aynen öyle. Ben bunlar hakkında ben iki tane avukat tuttum.
Hı.
Avukatlara kartları da getirin, ben burada da gösterdim. Burada da savcıya çıktım. Savcıya da böyle o sahte evrak gösterdim. Ve o senin tekrar Türkiye'nin sorunu, sen Türkiye'ye gittiğinde bunları tekrar üstüne durmaya bak, devam et dedi.
Çok var böyle. Çok var.
Yani bu artık e, bizim şöyle bir şey.
İki, iki bin sekizde buna uyguladılar. iki bin sekizde ben beş altı sene Türkiye'de üstündeydim.
Şey soracağım, hangi neredeydi senin malların? Kayseri'de mi? Bana çok Kayseri'de gördüm.
Niğde, Niğde Aksaray, Konya Niğde Aksaray.
Konya, Niğde, Aksaray.
Ee, yaklaşık son dönemde bir gün içinde, yani bir dönem içinde beş yıl önce Kayseri'deki iki tane banka, şimdi banka adını telaffuz etmeyeyim.
Evet.
O bankadaki hesapları görmüşler, hareketsiz hesapları yurt dışında olduğunu görmüşler. Bir anda vatandaşı icraya vermişlerdi.
Paraları almak için.
Paraları icrayla aldılar.
Bir
Sonra gay, e, tapularını haciz koydular. Biz şunu söylemiştik, siz e, ne olur bizi izlemeye devam edin. Sadece siz değil, bütün izleyicilerimize. Biz bu, bu bilgiler öyle böyle biz duyuyoruz. Bu yeni dolandırıcılık şekli.
Evet.
Devleti aracı kılarak sahte icra takibi, sahte borç senedi koyup
Böyle bir avukat da vardı biliyorsunuz değil mi? Evet.
vardı vardı. Bunlarla ta, haciz yapıp mal varlığını alıyor, vatandaşın ruhu bile duymuyor. Halbuki biz şunu dedik, lütfen e, davalarınızı açın.
ha, ha, dur, anladım.
Orada e, devletin de bir sorumluluğu var e, ve şeyin de, tapunun da bir sorumluluğu var. Ama <coughs> iş buralara gelmeden önce e, Türkiye'de, siz yurt dışındasınız.
Bilmiyorum.
Sizinle ilgili, gayrimenkullerinizle ilgili e, herhangi bir şey olduğunda sizin bilgi gelmesini sağlayacak bir takım işlemler var.
Evet.
Lütfen bunlarla ilgili sizin için e, avukatlarınız mutlaka devam ediyordur da e, sizinle ilgili
A, avukat av,
ve
avukatları da avukatları da e, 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 sahte evrağı üstünde duran avukata ben takip ettim. O da levhayı söktü, kaçtı gitti.
<laughs> Avukat da kaçmış gitmiş.
aa, avukat da işin farkında. E, bu bir şey işiydi. Bir anda Kayseri'de ben biliyorum
E,
Evet.
iki yüz üç yüz kişiye aynı anda icra takibi gitti.
Aynen, aynen. Evet, evet.
Ya bu başka da vardır. Ee, tüm Avrupa'daki, ya dünyanın neresindeyseniz lütfen e, sizin tapunuzla, sizin
Ahmet Arısoy, Ahmet Arısoy, sahte evrağı ilgilenen benim hakkımda, benim hakkımda sahte evrağı takip eden Ahmet Arısoy.
Avukat mı bu?
Kayserili.
Ha, o avukat. Peki ne yap ne yapma ne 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 yapmasını istiyorsunuz?
Ahmet Arısoy.
Mehmet Hanım'dan neyi öğrenmek istiyorsunuz?
Meydana işte bunlar böyle benim benim bir sürü mallarımı elimde e, sahte evrak düzenlerken benim eski adresim benim haberim olmadan oradan kesinleştirmişler. Ondan sonra benim malımı ihale çıkarıp sattılar.
Sen de gittin başka avukatlarla görüştün, başka avukatlar da bu işi halledemedi, öyle mi?
Ben de iki tane avukat, Adem Ünver'i tuttum. Adem Ünver'i tutuklamışlar. Ben buraya geldikten sonra ben kendi köylümle konuştum. Adem Ünver'i tutuklamışlar. Tekrar bırakmışlar. Ondan sonra e, Murat Murat Bey'i tuttum. Avukat Murat Murat Bey'i tuttum.
Tamam, ee, şimdi e, hala sen mal varlıklarını geri alam.
Dava devam ediyor ama değil mi?
Devam ediyor.
Şimdi devam ediyor ve avukatım var.
Evet.
Şimdi ne diyelim biz sana? Benden ne öğrenmek istiyorsun?
Ha, Murat Bey de bir şey yapma, yapma, yap, Murat da aynı Adem Ünver gibi döneklik yaptı. O da bir şey yapmamış. Ben sürekli e, ben görüştüm.
Avukat da bir şey yapmamış.
E, o da bir şey yapmamış.
Şimdi bir şey yapmış yapmamış devam eden dava ve bir meslektaş hakkında ben bir yorumda bulunamam da.
Evet.
E, dosyanda bir şey yapılmadıysa avukat değişikliği yapabilirsin.
O o o avukatların kartlarını da ben getirdim burada savcıya göstermişim.
Hı hı, anladım, savcıya da gösterdin de bir avukatın var bak.
E,
Avukatın büyük bir ihtimalle takip ediyordur.
Sen avukatınla bir görüş.
Eğer avukatınla e, görüş mutlaka.
Evet.
Devam eden dava hakkında bizim cümle kurmamız yasak.
ben Murat Bey'le de kaç kere görüşe görüşe yoruldum ben artık.
Konuşamayız.
Ben e, artık ben onu da dedim sen de ben sen de bana herhangi bir beni satarsan dedim. Ben seni de yakın bırakmam bu saate evvel benim hakkımda takılan o avukat gibi ben seni de yakın bırakmam. Adem, Adem Ünver gibi ben seni de yakın, yakın bırakmam dedim.
Anladım, anladım. Avukatınla ilgili meseleyi avukatınla, yani avukatınla iletişim halindesindir.
Kanun, kanunca.
Eksik yaptığını düşünmüyorum. Eğer bir eksikliği olduğunu düşünüyorsan avukat değiştirirsin.
Evet. Değiştir, evet. Yani avukatını değiştir. Ee, ben, biz bu konuyla ilgili ben biraz soru soracağım Meltem Hanım'a. Tamam, biz sizi anladık. Teşekkür ederiz. İnşallah tekrar.
Ama bir avukatın var yani.
Evet.
Şimdi bizim o konuda konuşmamız yasak ve doğru değil.
Evet. Evet.
Etik olarak da doğru değil.
Evet sevgili yönetmenim. Ee,
Bana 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 Murat Bey dedi ki Ahmet abi dedi, dedi ki senin e, e, avukat hanım bana benim avukatım da lafı geveledi, geveledi, geveledi. Dedi ki senin senin daireni dedi girmişler mi dedi, satmış başkasına geçmiş girmişler mi? Evet dedim. Bunu da bana söylediği halde daireyi de sattılar. Ondan sonra o arsayı da sattılar. Benim dükkan da vardı. Dükkan da sattılar. Konya'da benim üç kat ev vardı. Onu da sattılar.
evet.
Beni, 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 beni sokağa attılar. Ben, ben kışın beni geldiler resmen tapulu şeyleri ben savcı, o savcılar da kaçtı.
Evet.
O icra, birinci icra müdürü de kaçtı, dağılmaya başladı. Ben şahidim beraber çıktım. Onlar hepsini tıkadı. Bunlar hepsi dağılmaya başladı. Hepsi kaçmaya başladılar.
Evet. Ne yazık ki durum bundan ibaret. Yani o konuda uzun süren davalar bunlar. E, soruşturmalar, araştırmalar yapılıyor, var.
E, bu işte şeyi tam otomatik bilgi paylaşımından bahsederken bundan da hep ben bahsediyordum.
E, evet.
Diyordum ki bakın siz uzaktasınız, hareketsiz e, hesaplarınız E, gayrimenkulleriniz bir kötü niyetli kişiler, bir çete mi tahmin ediyorum ki bunlar tespit ediliyor.
Evet. Evet. Aha.
E, en büyük patlağı Kayseri'de vermişti. Bak yine Kayseri çıktı.
Aha.
E, ama Türkiye'nin her yerinde olabilir. Lütfen iki nedenle, bir otomatik e, gayrimenkullerin usulsüz olarak yurt dışına aktarımıyla ilgili, bir de yurt dışında yaşadığınız için mutlaka e, bu işleri bilen, bu bildiğimiz bir konuydu ama e, tabii insanın canı yanınca e, sonuçlanması da uzun sürüyor, vatandaş e, çığlık atıyor.
Evet.
E, burada lütfen hemen bir avukatla iletişime geçin. Bankada paranız mı var? Miras mı kaldı? Malınız mı var? Bir gidersiniz, sahte adrese tebligat yapılır. Sizi borçlandırmış gibi gözükür. Küt diye satışı yapılır.
Evet.
Satışı yaptıkları kişinin de hiçbir mal varlığı yoktur.
Evet.
E, devlete veya tapuya bir sorumluluk yükleyemezseniz bu konuda mal varlığınıza da ulaşamazsınız.
Evet.
Çünkü e, mezarlıktakine satış yaparlar, hiç parası olmayana, uyuşturucu kullanana, adamı bulursun, cezayı da belki verirsin ama mal gitmiş olur.
Evet. Senin mal gitmiş olur. İnna lillahi ve inne ileyhi raciun. Yani öyle oluyor sonuçta. Onun için çok dikkatli olun. Avrupalı Türkler bitmek bilmeyen bir hazine Türkiye'dekiler için. Her türlü etimizden, derimizden, kemiğimizden, sütümüzden, her şeyimizden faydalanıyorlar, yararlanıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bitmiyor bizim de yani. Hazine çok. Ee, bir reklam arası vereceğim. Bir şey mi söyleyeceğim?
Peki, e, bu yine olmaya başladı diye duydum ben.
Evet. Evet.
Bunu zaman zaman unutursak hatırlatın da vatandaşa bunu. Ya ben olsam, ben yurt dışında yaşayan bir kişi olsam gerçekten iki nedenle, bir, mal varlığımı çalarlar diye, iki, otomatik bilgi paylaşımı kapsamında yurt dışına aktarırlar diye hemen gider.
Evet. Evet.
Bununla ilgili bu konuları bilen bir avukatla iletişime geçer.
Evet.
Bunun tedbirini alırım.
Evet. Yani demin ne söyledim? Tedbirinizi alın, eşeğe sağlam gaza bağlayın, komşunuzu hırsız tutmayın. Çünkü para tatlı, sıcak. Herkesin ilgisini çekiyor. Yok adam da ne yapsın? Aç, seni çarpacak, seni dolandıracak. E, hayat böyle olmuş, düzen böyle olmuş. İnsanların ahlakı bozulmuş. Evet, şimdi kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.